Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir videoda daha karşınızdayım. Bugün SKİBİDİ TOİLET altmış yedinci bölümün part, part birini teorilerimi paylaşacağım. Evet arkadaşlar, dün atamadım, uyuyakalmışım, kusura bakmayın. Ee, tabi bunu izlemeyenler bilemeyecek maalesef, çünkü hiç izlenmiyor. Neyse, ee, o zaman teorilerimize geçelim. Bir arabadayız. Onlar arkadaşlar kaçıyor bakın, gördünüz mü? Onlar kaçıyor, biz ilerliyoruz. Burada polis polisiye iyi vurdu. Bakın burada büyük bir şey oluyor. Neydi onun adı? Bir karar. Karar orta. Ve mafya tuvaleti arkadaşlar. Profesör tuvalet geliyor. Profesör yürüyüşü bakın ya. Şimdi arkadaşlar hemen teorilerimize geçiyoruz. Arkadaşlar burada Dafuk var. Dafuk'u burada görüyoruz. Arkadaşlar bakın burada bunlar bir yere kaçıyor, gördünüz mü? Onlar bir yere kaçıyor, biz bir yere ilerliyoruz. Neden? Yani öyle değil mi?
Bakın arkadaşlar, burada tekrar Dafu görüyoruz. Ve etrafında yeşil ışık yok. İlk gördüğümüzde yeşil ışık vardı, hatırlayın. İsterseniz geriye sarabilirsiniz. Orada yeşil ışık vardı, burada yok. Acaba kameraman niye böyle bir anda döndü? Yoksa Dafu'yu mu gördü? Bence Dafu'yu gördü. Arkadaşlar. Ve bakın burada bir kapı var. Ve üstünde de şu an buradan gözükmüyor. Ama arkadaşlar tuvaletler var. üç tane. Yani burası tuvaletlerin mekanı ya. Oranın içinde acaba bir şey mi var? Profesör tuvaletin sakladığı bir şey mi var? Bakın sürekli birileri engellemeye çalışıyor. İlk başta ee, ilk başta bunlar ilk başta bunlar geldi, bizi engellemeye çalıştı. Ondan sonra polis tuvalet geldi. Şimdi mafya tuvalet geldi. Diyorum. Bizi tuvalete koyalım. Yine eskileri hatırlattı. Sen Spiderman tokatları iyidir. <laughs> Burada yine bir ışınlanma. Görüyorsunuz arkadaşlar, hep birileri engellemeye çalışıyor. Bakın o kapının arkasında ne var? Profesör tuvalet bir şey mi saklıyor? Ve bence arkadaşlar bu bir şey saklıyor. Benim iki tane teorim var. Birincisi, o kapının arkasında gerçek G-Man var. İkincisi de e, o kapının arkasında bunların hani ışınlanma özelliği var ya. İçimizdeki hainin verdiği o şey var. Onu saklıyor olabilir. Işınlanma şeyini. Ee, başka teorim yok oradan. Ve büyük ihtimal arkadaşlar kimse ölmeyecek. Bazı teori kanallarını izledim. Eren abi falan izledim. Titanlardan birisi ölecek dedi ama bence kimse ölmeyecek. Part ikide Titan T V Man gelecek ve Profesör Tuvalet'te ışınlanıp kaçacak gibi geliyor bana.
Ya da başka şey, Profesör Tuvalet kaçmaz. O kapının arkasından gerçek G-Man çıkabilir. Ve büyük bir savaş ortaya çıkabilir. Yani benim teorilerim bunlar arkadaşlar. Bugün bu kadar, daha fazla için aşağı like abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.